Herkese ikinci videodan merhaba. Evet, bugün size içeriklerimi söyleyeceğim. Bir şube ben bu kanala girmeyi düşünüyorum. <laughs> Neyse. Devam edelim. <laughs> Arkadaşlar şimdi ben bu kanala yani girmek istedim. Abi herkes çekiyor. Ben onlara sürekli bakacağım mı? Ben de çekmek istiyorum. Ben de çekmek istiyorum. Herkese ben bakmak zorunda değilim yani. Ben de video çekmek istiyorum. O yüzden ben böyle bir kanala giriş yapayım dedim. Şimdi arkadaşlar ben bu kanala giriş yaptım ya. Ben bu kanalda size bir sürü içerikler çekeceğim. Ve sizi eğlendiren içerikler de çekeceğim tabii ki de. Ben yeni bir bilgisayar almayı düşünüyorum. Bilgisayar aldıktan sonra sizlere böyle bir sürü oyun videoları falan gelecek. Sonra sizinle birlikte ders yaptığım videosu falan gelecek. Yani böyle bir sürü içerikler var kafamda. Tabii yani herkesin içeriklerini çalmıyorum. Ben kendi içeriğimi kafamda uyduruyorum. Herkes çekiyor abi videoları. Yani diyorum ki kendi içimden. Keşke ben de bir kanal açsam da işte ben de kendi içeriklerimi bu videoya yayınlasam falan düşünüyordum. Ben de o zaman açayım bir tane kanal. Yapayım dedim yani. Yani böyle bir hikaye oldu aslında. Ve dediğim gibi yeni bir bilgisayar alacağım. Bu bilgisayarda yani size bol bol içerikler gelecek. Bu içeriklerin gelmesini bilmiyorum artık. Kaç tane içerik gelecek bilmiyorum. Yani böyle basbayağı bayağı bir içerik yapacağım size. İşte içeriklerimi yaptıktan sonra gerisini bilmiyorum. Gerisi ne olacak? Hiçbir fikrim yok. Ama kesinlikle bence güzel bir içerik olacağını düşünüyorum ben. Bu kadardı. İçeriklerimi zaten çektikçe videolarımı siz göreceksiniz. Öpüyorum. Bay bay. Kanalımızda böyleydi. Üçüncü videoda başka bir yola çıkacağım. Onu size çekeceğim. Öpüyorum. Bay bay. Üçüncü videoda görüşürüz.